Merhaba değerli ceviz danışmanı takipçileri. Ee, bugün üçüncü yılında olan bir bahçemizdeyiz. Ee, geçen yıl bu ağaçları biz yan dallarını aldık. Bir önceki yıl iki metreye yakın, iki, bir buçuk iki metreden fazla bir sürgün aldık. Ee, iki bin on dokuz yılı sonunda, iki bin yirmi yılında bunların yan dallarını aldık. Burası yediye yedi olan bir bahçe. Tabii eğimi görüyorsunuz, yani zorlu şartlarda üretim yapıyoruz. Ee, hiç kolay değil yani burada traktör, ekipman çalışması hiç kolay değil. Ee, ama e, gelişim homojen. Bu homojenliği sağlayan ama gelişim homojen. Ee, bu homojenliği sağlayan e, sulama ve gübreleme sisteminin çok iyi olması. Size buranın sulama gübreleme istasyonunu da gösteririm. Ee, biz e, oradaki istasyonda homojen bir şekilde su ve gübre dağılımı yapıyoruz. Ve bundan dolayı bizim e, böyle zorlu bir arazide, böyle eğimli bir yerde e, gelişimimiz de homojen oluyor. Bunu sağlayan tek şey e, yapılan uygulamaların homojen olması. E, böyle büyük bahçelerde farklı toprak tipleri, farklı yapılar, e, işte farklı koşullar olmasına rağmen e, gelişim normalde homojen olmaz veya bunu sağlamak zordur. Ama iyi bir sulama sistemi olan e, üreticiler bunu çok iyi bilir. E, bu gelişimin homojenliği e, sizin kullandığınız damlama borusundan geliyor. E, kullandığınız damlama borusunun e, kalitesinden gelir. E, sulama sisteminde kullandığınız vanalardan gelir. Basınç regülatörlü vanalardan gelir. İşte pompanızın sürücülü sistem olmasından gelir. İşte gübreleme sisteminden gelir. E, yani su ve gübreyi homojen bir şekilde e, araziye verirseniz e, gelişiminiz de homojen olur. E, bugün e, buradaki bazı şeyleri göstereceğim. İşte bizim e, ikinci yaşında olan ağaçlarımız var. Bu yıl ikinci yılına giren e, işte olan ağaçlar var. Onlardaki işte uygulamaları göstereceğim. Neler yapıyoruz. E, böyle bütün bahçelerde farklı farklı yaptığımız işleri veya yaptığımız normal e, işçilik kalemlerini e, size anlatmak istiyorum. Biz ne yapıyoruz bu dönemde? Burada ne yapıyoruz? E, onları bir şimdi anlatmak istiyorum. E, ilk başta şimdi e, geçen yılın bir aşısı olan, geçen yıl bir aşı olan e, bir ağacımız var. E, onunla başlayacağım. Orada biz bu yıl ne yapacağız? Geçen yıl diğer ağaçlarda e, bu büyümeyi nasıl sağladık kısmında e, yaptığımız uygulamayı göstereceğim. Sonra diğer ağaçlarla ilgili bazı bilgiler vereceğim. Hadi başlayalım. E, bu bahçede yapılan eğer aşılarınız falan varsa aşıları kontrol edin. E, eğer çok sıcak gidiyorsa e, aşıların bulduğu şeyleri, e, poşetler vardır. Onları sulamayı unutmayın. Çünkü aşı kalemi ıslak kalmazsa e, tutmuyor. Kuruma oluyor. Veya eğer alttan halen daha bitkinin öz suyu yukarı doğru çıkıyorsa o da fazla sudan dolayı da aşı kalemleri kuruyor. E, bunlara dikkat edin.
Küçük ağaçlarda, zayıf ağaçlarda kesinlikle meyve bırakmıyoruz. Ama artık bunlar büyük ağaçlar. E, bu ağaçlarda meyve bizim için sorun değil. Geçen yıl çok güzel bir kök yaptık. Bu yıl e, bunları hiçbir şey durduramaz. İyi bir sulama ve gübrelemeyle biz bu yan dallarda iki metreden fazla şey alacağız. iki metreden fazla sürgün alacağız. E, şu yukarıdaki dallar işte şu an otuz santim. Onlar da bizim e, yani sezon sonunda Ekim, Ekim'e kadar burada büyüme devam ediyor. E, onlar da en az bir buçuk metre büyüklük sağlayacak. Yani kocaman bir ağaç olacak. Önümüzdeki yıl beş kilodan fazla bir e, ceviz alacağız. Şu an çok küçük görünüyor ama e, şu an bile bir, iki kilodan fazla belki şey vardır. E, meyve sayabiliriz üzerinde. Çok fazla meyve var. O bütün dallar hepsi meyve. Daha yakından bakalım isterseniz. Bakın şurada meyve. Üstte meyvemiz var. Şurada meyve, bunun ucu meyve. Bunlar da geliyorlar. Tabii bu bahçelerde daha çok meyveler şey, meyve dökümleri yaşanıyor. Ama biz bahçede yabani dölleme yaptık. E, ağaçlar üç yaşında tozlayıcı çeşitlerimiz veya erkek çeşitlerde yeteri miktarda püskül yok ama yabani döllemeyle biz bu cevizleri e, tutturduk. Tutturmaya da devam ediyoruz. Halen daha arkadan gelen yeni çiçekleri de e, döllemesini yapıyoruz. E, dölleme ile ilgili daha videoyu paylaşamadık. Çünkü birçok bahçemizde daha dölleme devam ediyor ama e, orada da e, özel bir program yapacağız. Yabani döllemede neler yapıyoruz? Çünkü e, şeyde e, dünya genelinde bu genç ağaçlarda, üç yaşındaki ağaçlarda, dört yaşındaki ağaçlarda e, meyve dökümleri, çok ciddi meyve dökümleri yaşanıyor. Kimse bunun farkında değil ama çok ciddi meyve dökümleri yaşıyor. Bu da ekonomik bir kayıp. E, bu yabani dölleme uygulamasıyla e, biz birçok meyveyi e, alıyoruz. Birçok ağaçımıza meyve tutturuyoruz. Biraz bir şey de var. Bitki biyokimyasıyla da ilgili durumlar var. Yani bitki e, o çiçeklenme zamanında bazı evet gübreleri istiyor, bazılarını istemiyor. E, o güb şeyi çiçeklenme süresini uzatacak gübreler var. Geçmişte bir program yapmıştık. E, şimdi şeylere bakalım. Meyve durumlarına bakalım. Bakın şu uçtan başlarsak. Evet, şurada bir tane meyvemiz var. İkinci meyve üç, dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın şurada arkada arkada var. on, on bir, on iki, on üç. Yani şu dalda on üç tane ceviz saydık. Onun gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, en az on tane var. Yani on tane desek aradaki meyveler de vardı. Onları saymasak yüz otuz meyve, bir buçuk kilo. Evet, bir, bir, bir nokta iki, bir nokta üç, daha üstlerde var. Ceviz alabiliyoruz. Şimdi bu bizim büyüyecek olan dallarımız.
Bunlarda çok hızlı bir büyüme olacak. Ee, yani uç noktaları olacağı için herhangi bir meyve koparmıyoruz. Sadece eğer çok fazla bir, bakın şu dal baktığınızda bayağı büyük bir dal. Büyümeler de çok fazla. İç kısma giden dallar, bakın şurada iç kısma giden çok güzel dallar var. Ben bu dalları çok istemiyorum. İçeriği şey yapmasınlar. İçeriği karanlık yapmasınlar. Şimdiden yani kış döneminde yapacağım budamaları şu an yapıyorum. İç kısımda çok fazla gereksiz, çok hızlı bir büyüme var ise şu an kesiyorum. Evet, sulamalara başladık. on yedi Mayıs, yani her yıl çok değişken bir iklim var. Yani bir yıl bir yılı tutmuyor. E bundan dolayı bütün programlar alt üst oluyor. Yaptığımız tüm uygulamalar bir sonraki yılı tutmuyor. E, iklime göre bizim kendi e, şey yapmamız, sürekli kendimizi yenilememiz gerekiyor. Yani sabit bir e, programla gidemiyoruz. Yani havalar sıcak gidiyor. Tekrar bitki stresten kurtarmak için uygulamalar yapıyoruz. Soğuk gidiyor, zarar görmesin diye. Yani artık bu değişen iklim e, bizi zorluyor, üretimde zorluyor. Bunu herkes yaşıyordur yani. Çok sıcak gidiyor, dölleme etkisi var. Döllemelerle ilgili sorun oluyor. Veya soğuk gidiyor, zarar var. İşte on Mayıs'ta biliyorsunuz İç Anadolu'da birçok ceviz bahçesinde ciddi zararlar oldu. Bütün yapraklar gitti. Bütün hepsi gitti. Evet, bahçemiz bu şekilde. Güzel bir gelişim. Sulamalar yapılmış. Ee, bu araları biçiyoruz. Biz bütün programlarda e, söylemeye çalışıyoruz. Biz arada herhangi bir toprak işlemi yapmıyoruz. Bize faydası yok bu toprak işlemenin. E, araziyi hazırlarken yapmanız gerekiyor ama daha sonrasında yaptığınız toprak işlemeler zarar veriyor. Köklere zarar veriyor, ağaçlara zarar veriyor. Şu aralara ot ilacı atıyoruz. Yani böyle büyük alanlarda, iki yüz dekar alanlarda, yüz dekar üstü alanlarda e, ot, otla mücadele büyük bir sorun. Onun için ot ilacı daha kolay oluyor. E, bazı bahçelerimizde kışlık ot ilaçları var. E, onlarla mücadele ediyoruz. Bazı yerlerde e, yaz döneminde atıyoruz uygulamaları. E, arazi yapısına göre, toprak tipine göre yaptığımız uygulamalar değişiyor. Evet. Güzel, homojen bir e, büyümemiz var. Evet, vadimiz bu şekilde geliyor ve direkt karşısı toplam iki yüz dekarlık bahçemizin bir parçası ve büyümede tam istediğimiz gibi. Burası yediye yedi bir bahçe demiştik. Bundan dolayı daha fazla bir dallanma istiyoruz. Daha geniş bir alanı kapatmak için kesimler yaptık. E, ama burası e, yediye dört veya sekize dört sık dikim bir bahçe olsaydı e, biz buradan e, daha fazla meyve alırdık. Daha fazla meyve almamız gerekiyor. Çünkü kesim yapmıyoruz.
Yani sık dikim olan bahçelerde herhangi bir kesim yapmıyoruz. E, çünkü e, ilk yıl zaten bir iki metrelik, iki buçuk metrelik bir büyüme sağladıktan sonra ikinci yıl yan dallardan iki metre alınca ağaçlar zaten birbirini kapatıyor. Yani hızlı bir şekilde aralar kapanıyor ve e, üçüncü yıldan itibaren o ağaçlardan üç kilo dört kilo çok rahat ceviz alabiliyorsunuz. E, ve e, bundan dolayı sık dikimde dekardan daha fazla meyve alınıyor. Ama böyle ağaçlarda, yani yediye yedi, sekize sekiz olan bahçelerde daha fazla dallanma yapmanız gerekiyor. Yani bunu şey bırakamazsınız. Kendi haline bırakıp uzun yıllar tek bir daldan meyve alalım değil. O zaman yaparsanız bu ağaçlar büyüdükçe aralarında çok büyük boşluk kalır. Bu boşluğu istemiyoruz. Daha çok dal olmasını istediğimiz için biz kesimlerle çatallandırıyoruz. Daha fazla bir alanda meyve alalım diye çalışmalar yapıyoruz. Onun için bunu şeyle kıyaslamayın. Sık dikimlerle kıyaslamayın. Sık dikimlerde yaptığımız budamalar tamamıyla farklı. Yani bu yaptığımız budama, yani buradaki yediye yedi olan bir bahçede yaptığımız budama, evet neresi, hangi ağaç zayıf, e, ne kadar dal alırız, ne kadar büyütürüz. E, çünkü ne kadar dal alırsak bizim için o kadar ceviz. Yani şu an baktığınızda bir kat kavramı yok. Gördüğünüz gibi şu an üzerinde kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yani on üç tane bir şey var. E, dal var. on üç tane bir dal var. Yukarılarda verecek. Yani her yer dal. E, birbirine şey değil, engel durumda değil, üst üste değiller, farklı açılardalar. E, uzun yıllar ceviz almamız sağlayacak. Evet, e, bu yıldan sonra biz bu ağaçlarda çok bir budama yapmayacağız. Çünkü e, şu ara bizim yolumuz, şu ara bizim yolumuz ve buradaki dallar e, en az bu yıl bir buçuk iki metre büyüyecek, buraya gelecek, orta kısımlarda büyüyecek. Önümüzdeki yıllardan itibaren artık komple e, meyve alacağız biz bu ağaçlardan. Herhangi bir budama yapmayacağız veya minimum budama yapacağız. Yani budama e, bakış açımız değişiyor. Zayıf ağaç mı, iyi büyük ağaç mı, durdurmak mı istiyoruz, dal mı almak istiyoruz? E, bu yapı değişiyor. E, bizim videoları eğer izlediyseniz hepsinde daha farklı budama anlatıyoruz. Yani sık dikimde böyle buduyoruz. Evet, geniş yediye yedi bahçe, sekize sekiz bahçe, orada böyle buduyoruz diye farklı anlatıyoruz. Ama e, genel yapı itibariyle nasıl daha fazla ceviz alırız üzerine. Çünkü bu ağacın şeklini ben şu an oluşturdum ve bu ağaç e, uzun yıllar ceviz verecek. O zaman benim doğru oluşturmam gerekiyor. Yani sadece altta dört tane daldan e, ceviz alıp sonra yukarıdan bir üç tane dört tane daldan ceviz almak mümkün değil. Öyle bir şey olamaz. Çok büyük bir alan. Ne kadar fazla dal o kadar ceviz anlamına geliyor. Yani biz bu ağaçtan e, yediye yedi bahçe, dekarda yirmi tane yakın e, ağacımız var. E, biz buradan e, ağaç başı e, işte bir on kilo veya yirmi kilo değil. E, biz bu ağaçtan e, nasıl işte otuz kilo, kırk kilo e, ceviz alırız düşünüyoruz. Ve bunun için de hatayı başta yapmamak gerekiyor. İlk başta çok fazla dalınız olması gerekiyor. Ne kadar fazla dal alırsanız o kadar fazla meyve alırsınız.
Ve biz bu ağaçları yani önümüzdeki yıl, bu yıl değil bir sonraki yıl sezon sonunda bu ağaçları durduracağız. Büyümesini durduracağız ve istediğimiz formda olacak bu ağaçlar. Ve uzun yıllar, dört yıl beş yıl hiç budama yapmadan biz yüksek miktarlarda ceviz alacağız. Sonra ufak dokunuşlarla tekrar verimimizi arttıracağız. Evet, böyle e, eğimli bir arazide, yani bu arazi e, Bursa Ovası'nda veya Çanakkale Ovası'nda çok daha verimli bir e, şey olsaydı, toprak olsaydı e, çok rahat, e, çok daha yüksek tonajları konuşabilirsiniz. Ama e, yani iyi bir sulamanız, sulama sisteminiz varsa, bunu sürekli tekrarlıyorum. Onun için kusura bakmayın. İyi bir sulama sisteminiz varsa, evet, ağaçlarınız gördüğü gibi ikinci yıl sonunda, bu yıl üçüncü yılın başı dediğimiz bir gelişimde ve bu kadar mükemmel oluyor. Yani bu kadar eğim, bu kadar zorlu şartlara rağmen görüyorsunuz. Evet. Ya bu, bu böyle araziler şey, e, ikinci sınıf, üçüncü sınıf tarım arazileri. E, evet, burada hiç kullanılmayan bir alan şu an çok güzel bir ceviz bahçesi haline geldi. E, üretimimiz de şu an e, güzel bir şekilde gidiyor. Operasyon başarılı bir şekilde gidiyor. E, bakın işte şu karşıdaki ağacı görüyorsunuz. E, bu ağaç geçen yıl alttan da bir şey olmuş. Taşlandırılmış. Evet, alttan taşlandırılmış. Şimdi yukarıdaki şeyleri görüyorsunuz. Yani şu dalların evet bir buçuk iki metre bir şekil alacak ve büyüyecek. Evet, bunlar, şunlar geçen yılın aşıları. Evet. Yani ağacın kendi haline bıraktığınızda evet böyle güzel bir gelişim alıyorsunuz. Ve bu dallar, bakın bu dallar şey olduğunda bunu şey düşünün. E, yani yediye dört veya sekize dört bir bahçede bu şekilde bir e, taşlanma aldığınızda ve bu yan dallar e, iki metreye yakın sürgün verdiğinde diğer yan dalda iki metre komple ağaç kapatıyor. Ve şu an dal yapısına bakın. Ben burada bir seyreltme yapmayacağım. Burada bir kesme yapmayacağım. E, bir sayalım bakalım kaç tane dalımız var. Size oradan bir hesap yapacağım. Şu alt dalları biz çok yakın diye kestiğimizi düşünelim. Şu alt dallar çok altta diye kestik. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi, yirmi beş tane yakın dal. Evet. yirmi beş tane yakın dal ve bunların hepsi e, alttan itibaren iki, iki buçuk metre, yukarıya doğru iki metre, bir metre şeklinde bir büyüme olacak. E, önümüzdeki yıl bu yirmi tane olan şeyden e, biz çok rahat bir şekilde iki kilo, üç kilo ceviz alacağız. Evet, yine aynı şekilde Geçen bir büyüme sağlamamış, kesmişiz. Bakın burada bir şey yapmıyoruz. Seyreltme yapmayacağız. Olduğu gibi bırakacağız. Sadece şu alttakileri çok alt göğüs hizasında taçlandırıyoruz. Çünkü bu dallar çok e, yakın zamanda yere gelecek. Alttaki dalları keseceğiz. Ama üstteki yapı kalacak. Genel olarak bizim büyütmeye çalıştığımız bir ağaç haline gelecek. Yani şurada göğüs hizasının altındaki dalları, bunları kesiyoruz. Evet. Şunu da kestik. Evet, şöyle bir temizlik yaptık. Yukarıdaki dallar bizim ana dallarımız olacak. iki yaşında şu an, geçen yılki sürgün bu. Güzel bir gelişim aldık burada. Ee, işte bütün dallar patladı. Sadece alttaki dallarda e, büyüme daha fazla olsun diye biz bir şey yaptık. E, promalin uygulaması yapmıştık. Dal çizme yapmıştık. Buraların gelişimi daha fazla. Yani gördüğünüz gibi kalınlık olarak da e, büyüme olarak da daha fazla. Şu an burada e, on yedi Mayıs tarihlerden elli santime yakın sürgün var. E, gövde çapı, ağacın gövde çapı şu an e, üç santim, üç santim, üç, üç buçuk santim. E, bu yıl sonunda ne bekliyoruz? Hedefimiz ne bekliyorsanız şu gövde çapının en az sekiz santim olması, yedi sekiz santim e, olacak ve şu yan dalda iki metreden fazla bir gelişim sağlayacak. E, şu uzaktan baktığımızda çok daha iyi gösterecek. Baktığınızda bütün her yerlerinde, bütün, bakın buradan bu tarafa gelen bir dalımız var. Arka taraf için dal var. Diğer taraf, yani ağacın kendi yapısı zaten e, güzel, homojen bir gelişim gösteriyor. Biz sadece alt dallardaki büyüme daha fazla olsun diye bizim piramidin en alt katı e, orada bir uygulama yapıyoruz. Ekstra daha fazla büyüsün diye bir uygulama yaptık. E, şu an e, bunun üzerinde çok fazla meyve var. Yani kaç tane meyve var derseniz iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, belki otuza yakın meyve var. otuz tane yakın meyve var. E, şimdi bunlar ne yapacak? E, bazı kişiler bu meyveleri koparmıyor. Ağaç zaten büyüyor diyorlar. Doğru. E, ama neticesinde meyveyi doldurmak için şöyle bir şey var. Yani oluşan ürün, bizim fotosentez sonucunda oluşan ürün e, nereye gidecek? Bu meyve varsa meyveye gidiyor, yaprağa gidiyor, dala gidiyor, gövdeye gidiyor, köke gidiyor. Şimdi meyve her türlü bir enerjiyi çekiyor. E, bu da büyümeyi etkiliyor. Yani bunu ya çok fazla bir etkisi yok diyenler var, doğru. Ama o ceviz tam doldurmuyor içini. Öyle bir şey de var. Ee, yani cevizin içi boş kalıyor. Yani potasyum eksikliği gibi görünüyor ama hayır değil. Sürgün de daha fazla sürgüne gittiği için, uzamaya gittiği için boş kalıyor. Yani bu ağaçlarda çok bir meyve almanızı biz istemiyoruz. Yani üçüncü yıldan sonra mesela şu arkadaki ağaçlarımız, evet bizim bu yıl üstünde meyve alacağımız ağaçlar. Onlardan bu yıl alacağız ama yani bu iki yaşındaki ağaçlarda biz çok istemiyoruz. Yani bütün meyveyi e, koparmak istiyoruz. Bunların döllemesi gerçekleşti. Meyveler büyümeye başladı ama e, artık bu aşamadayken biz şey yapacağız. E, bütün bu meyveleri e, koparacağız. Bütün bu meyveleri koparacağız ki e, büyüme daha hızlı bir şekilde lidere doğru gitsin.
Burada büyümeyi sağlayan e, nokta burası. Sürgün büyümesini sağlayan burası, nokta burası. Bundan dolayı bu dokuya zarar vermemeye çalışın. Eğer zarar verirseniz e, bir alttan patlar ama en az patlaması iki hafta falan gecikir. Onun için meyveler biraz daha belirgin olduğunda e, bu meyve e, koparma işine başlayabilirsiniz. E, şu an şey sağlıklı bir şekilde elli santim e, bir alt kısımda sürgün var. E, yani bir Mayıs gibi açlarsa on yedi günlük bir şey. E, bu Haziran sonuna kadar bunlar en az seksen santimi bulacak. Yani bizim o iki buçuk metrelik hedefi biz zaten Haziran'a kadar e, büyük bir kısmını gerçekleştireceğiz. Çok daha fazla da bir büyüme olacak bunlarda. Ve çok fazla dal olduğu için de şey daha fazla olacak. Çap kalınlığı daha fazla olacak. Evet, bu ağacımız, evet, bu yıl üçüncü yılı bunlar. Şu an baktığımızda hepsinde meyvelerimiz var. Ve iyi bir büyüme göreceğiz bu yıl. Ee, burası yediye yedi olduğu için e, biz şey yapamıyoruz. Yani e, ağacı kendi haline bırakalım, budama yapmayalım diyemiyoruz. E, çünkü daha fazla bir dallanma istiyoruz. Daha fazla bir dallanma istediğimiz için e, kesimler yaptık. Oralardan şimdi çatallar oluşacak. Önümüzdeki yıl bunları iyicene sabitleyeceğiz. Bu yıl üzerinde meyve var ama bu dalları e, eğecek bir meyvemiz yok. Önümüzdeki yılda o kadar meyve olmayacak. Yani dalları eğecek kadar beş kilo falan bir dalda ceviz olmayacak. Biz bunları eğeceğiz. Eğim çok fazla dik. Çok fazla bir eğimimiz var. Ama bizim genel olarak gelişim şu anlık güzel, homojen bir şekilde bütün arazide böyle bir büyüme var. İç kısımlardaki patlamayı. Yani bakın şunun tamamı, tamamında meyveler patlamış. Sadece buralarda şey yapıyoruz. İç kısımlarda giden şeyler varsa, iç kısımlara giden dallar varsa, bakın şunlar güzel, her yer meyve. Bakın bu çok hızlı bir şekilde büyüyecek iç kısma doğru. Yani buralarda şu şeyleri koparacağız. Büyüme noktalarını koparacağız. Niye? Bize ekstra bir büyüme sağlamasın diye. Evet. Değerli ceviz danışmanı takipçileri, e, homojen gelişimle ilgili e, işte iki yüz dekarlık bahçede yaptığımız genel uygulamaları gösterdim. Bu dönemde işte küçük ağaçlarda, işte bu arkamda gördüğünüz gibi bu gibi ağaçlarda meyveleri koparıyoruz. Meyve istemiyoruz ama diğer ağaçlarda meyve e, bırakabilirsiniz. Yabani dölleme yaptık. Meyve tutumunu gösterdim. Güzel meyve alacağız biz bu yıl. Üç, üçüncü yıl olmasına rağmen. E, ama önümüzdeki yıllarda artık buralar e, rekora koşan bahçeler arasına girecek. Bizi takip ettiğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmadıysanız olursanız yeni e, programlarımızdan ilk siz haber olursunuz, haberdar olursunuz. Ve bu dönemde yapacağınız e, uygulamaları da biz bu ekranlardan paylaşacağız. Bizi takip etmeye devam edin.